Oğuz dostum rast gelsin. Adam balığa gelmek için uçuşunu iptal etti. Rast gelsin. Hop.
Vay vay.
Ay İsmail abi. Aynı anda iki tane.
Çinekop'un kralı.
Arkadaşlar ee, arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz?
Hadi rast gelsin herkese.
Bugün meteoroloji hava şöyle fırtına, bakın tekneyi tam dolduramadım. Arkadaşlar kaptan çıkılır derse çıkılır mı İsmail abi?
Çıkılır.
Çıkılır. Bizim de canımız var. Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var. Hadi bakalım arkadaşlar rast
Rast
Hadi rast
gelsin.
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 Nasıl abi?
Harika.
Balık yok diyenler.
Balık yok diyenlere gelsin.
<laughs> Hadi bakalım rast gelsin.
Rast gelsin.
Hadi bakalım.
Oğlum var ya gecenin fenomeni.
<laughs> Hop maşallah. Burada balık vuruş yok diyen abi. Sana var ya bugün bol bol kısmetler gelsin inşallah. Hadi bakalım.
Ömer abi.
Bugün bizi utandırsın bu deniz be. Arkadaşlar çeşit yapıyoruz. Çinekop'tan sonra güzel bir boy mezgit. Rast gelsin Murat hocam. Hop arkadan da yine geldi ya. Abi rast gelsin bak. İstavrit güzel.
Babalar.
Eski reklam yüzlerimizden Emrah var aramızda.
Evet babalar. Babalar bugün fırtına var. Sakın denize çıkmayın.
<laughs>
Kaptanı dinlemeyin. iPhone'un hava durumuna bakın, balığa gelmeyin. Balıklar bizde.
Ertuğrul Hoca gel.
Hadi bakalım.
Ertuğrul dedi.
Ertuğrul
Ertuğrul değil, Erdoğan kaptan.
Ertuğrul musun nesin? Bak bak bak. Seni var ya ilk limanda bırakacağım ha Ömer.
Salmayın ya.
Sar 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 sar. Kaç metredesin? otuz saniye sığdırmam lazım. altı saniye kaldı hadi. Hop maşallah. Bir tane de buradan. Arkadaşlar gerçekten şaka bir yana bu akşam güzel. Ömer tebrik ediyorum kardeşim. İyi ki gelmişsiniz değil mi? Ömer'den sonra Oğuz da bir tane çinekop yapıştırdı. Dostum rast gelsin. Arkadaşlar.
Haydi böyle balık satıyoruz, böyle balık.
Arkadaşlar tekne on üç metre olduğu için buradan küçük gibi görünebilir ama güzel. Bu akşam bana bir dizi izletmediniz be.
Bak bak.
Oğuz'dan sonra da arkadaşın adını söylemiyorum. Boşlukları doldurun. Rast gelsin kardeşim. Hadi bakalım.
Hadi rastgele. Sallayayım ya. Neyini sallayayım?
Hadi bakayım rast gelsin. Bir tane de buradan.
Hangisini?
İstavritimiz de geldi. Arkadaşlar bereketli bir gün geçiriyoruz. Bunları en son yayınlayacağım. Herkes maşallah demiyor çünkü. <laughs> İsmail Kartal var aramızda.
Maşallah. Babalar da ağlar.
Pardon, e, o Fenerbahçe şeyi değil mi? <laughs>
Okan Buruk diyecektim.
Okan Buruk. Rast gelsin abi.
Rast gelsin arkadaşlar.
Maşallah abi ama bu çok iyi ya.
Vay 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 babalar babalar babalar.
Vah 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 vah. Ömer kaptanım gel dedi. İstavritse var ya yandın Ömer.
Vallahi kepaze oldu be.
Hadi abi. Kaç metreden çekiyorsun? Oo bak bu da çok güzel. Arkadaşlar an itibariyle bu sezonun en güzel avını yapıyoruz. Hadi bakalım Ömer rast gelsin.
Eyvallah.
Ömer ilk başta ne demiştin? Onu bir söylesin, arkadaşlar duymadı. Vuruş muruş yok burada. Hadi bakalım.
Çekiyor mu abi?
Çekiyorum abi, devam.
Konuşma.
Küfür yok.
Sen konuşma.
Ömer balığını sökmeden aramızda Cem var. Cem vardı. Aa bir de bizim Cem vardı ha. Kara Cem. Onun da soyadı vardı doğru. Hop maşallah geldi. Cem sizi de bekliyoruz. Ömer bir daha de. Ne diyordun? Gerek yok her videomu çekme diyor adam artık.
Abi diyordum ki Erdoğan abi bu işi biliyor. Helal olsun diyordum. Fırtına var gelmeyin diyorum abi.
Aynen. En son kovayı çekeceğiz tamam mı kanka?
Baba sıkıntı yok. Nasıl işte al baba senin olsun diyeceğim de çinekop çok pahalı. <laughs>
Hadi bakalım, hadi bakalım kardeşim, ayağına sağlık.
Eyvallah abi sağ olasın.
Tam bilmiyorum.
Kaptan bir de ben yem takmayı bilmiyorum dedi. Videoyu açmadan, doğru mu?
Doğru.
Ben sana bir söyleyeyim mi bak. Balık burcunun logosu ha bu.
Ben balığım.
Vallahi bak ben de balık. Bak balık burcunun logosu bu.
Karnına girdim bak bağırsak.
Bir çinekop, bir istavrit. Biz buna bir tam bir öğrenci, yeri geliyor analı kızlı diyoruz. Hadi bakalım rast gelsin.
Eyvallah.
Bugün aramızda
Eyvallah abi.
hocam Demir Dilek.
Eyvallah abi. Bilek.
Arkadaşlar süs kovalar. Çok keyif aldık. Siz nasıl düşünüyorsunuz abi? Nasıldı turumuz?
Abi on numara. Hava çok güzeldi. Kaptanı dinlesinler.
Eyvallah. Ömer,
Eyvallah abi. Emeğinize sağlık. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
ayağınıza sağlık dostum.
Eyvallah abi. Sağ olun.
Rast gelsin.
Çok sağ olun.
Bir dahaki turlarda görüşmek üzere. Hocam selamlar, sevgiler.
İnşallah.